Kolay gelsin.
Dondurmaya yardım edin.
Sağ ol. Abi hazırlardan alabilirsin hemen.
Şurada var abi.
Ya sen oradan al. Sen oradan al, fark etmez. Burada dondurmalı onlar.
Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman'ın talimatlarıyla on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü münasebetiyle İstasyon Park Camii'nde Cuma namazı çıkışında vatandaşlara helva ikram edildi.
Şey.
Buyur baba.
Kalmamış mı?
Sorsana. Sorsana Engin. Engin sor da.
Abi kaşık burada. Oradan.
Cuma namazında on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi için dualar edilirken vatandaşlar Başkan Kocaman'a ikramdan dolayı teşekkür etti. Kocamansa birliğimiz daim olsun sözlerine yer verdi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Yok mu Engin dondurma?
Yok ya, bir tane var. Oraya. Abi orada var, oradan alır mısın? Dondurma da burada var abi. Alabilirsiniz.